Efendim yeniden merhabalar. Halep'e ve Suriye'nin kuzeyine, kuzeybatısına, hatta Akdeniz şeridine bütün haber alma kaynaklarımızı harekete geçirerek oraları 7/24 takip ediyoruz. Gün içerisinde hızlı gelişmeler oldu. Bunu Twitter hesabımda da paylaştım. Türkiye'de herkesten önce benden duymuş olduğunuz Tel Rıfat'ın PKK-YPG terör örgütünün işgalinden kurtarıldığını ve artık sadece Tel Rıfat'ın bir bölgesindeki kenar mahallelerinde çatışmalar yoğun sürüyor. Ancak terör örgütünün çok büyük oranda terörist kaybı verdiği biliniyor. Aşağıdan Serakib tarafı da tutuldu. Örgüt zaten Tel Rifat'taki birliklerin büyük çoğunluğu savaşı bırakmış durumda. Ve sivil kıyafetler giyip, kimileri de kadın kıyafetleri giyip kaçmaya çalışıyorlar. Suriye Milli Ordusu şehrin çıkışlarında yaptığı kontrollerde birçok YPG'li kadın kıyafeti giymişti. Kadın iç çamaşırları, sütyen falan takmış, çarşaflı, sakallı abiler ve bunları ayıkladı. Bunlar tabii hepsi savaş suçlusu biliyorsunuz. Bunlar soykırım yaptılar, vahşet yaptılar, insanları yerlerinden, yurtlarından ettiler. Şimdi Türkiye yani Halep'le ilgili diğer bölümler Türkiye'yi ilgilendirmiyor. Zaten Serakib, Tel Rıfat konusu da daha önce uluslararası anlaşmalarda çatışmasızlık bölgesi ilan edilmişti. Fakat Ruslar bu Moskova'da hem de bu anlaşma yapılmıştı. Ruslar altına attığı, imza attığı anlaşmaya sadık kalmadılar. O bölgeyi PKK, YPG terör örgütlerine açtılar. Esadçılar da saldırdılar, affedersiniz. Ve anlaşmayı ihlal ettiler. Türkiye şu anda yaptığı şey o anlaşmayı tadil etmek ve güvenliği sağlamak, güvenlikli bölge oluşturmak. Fakat burada şu durum var. İsrail çok ciddi panikledi. İsrail artık işi çığırından çıkardı. İsrailli siyasiler ve medya Türkiye'yi tehdit eder hale getirdiler. Türkiye'nin yeniden IŞİD'çiliğini kalmadı. O eski iftiraları tekrardan gündeme getirdiler. Öbür taraftan Amerika Birleşik Devletleri çok enteresandır. Böyle suya trit bir açıklama yaptı. İşte gerginlik azalsın falan dedi. Ya arkadaş, sen Esad'ın devrilmesini istemiyor muydun? Sen İran'ın Suriye'den atılmasını istemiyor muydun? Niye böyle söyledin? Ha, burada bir oyun var. Bu oyun var nedir diye beklerken, oyunun sonucunu yani final sahnesi ne olacak diye beklerken bugün ikindiden sonra PKK-YPG terör örgütünden bir açıklama geldi. İşte o açıklama aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin açıklaması ve burada Türkiye'ye karşı savaş ilanı yapıldı. Çok net. Seferberlik ilan ettiler ve gerekçesini söylediler. Türkler yayılıyor.
Türkler misak-ı milli gerçekleştirmek istiyor. Bizim burada Suriye'deki bütün yerli güçler bir olmamız lazım. Hatta Türkmenler de sayıyoruz. Kürtler, Ermeniler, Araplar, Türkmenler bir olup Türk işgaline karşı direnmemiz lazım. Tayyip Erdoğan aynen böyle Türk hükümeti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu üç ismi de kullanıyorlar. Farklı o açıkladıkları metinde farklı bölgelerinde, farklı yerlerinde bunlar misak-ı milliyi gerçekleştirmek istiyor. Suriye'yi işgal ediyorlar. Ve biz topyekun savaşalım. Şimdi burada Amerika Birleşik Devletleri'nin bugün suya tirit açıklamasıyla bu açıklama bir araya getirildiğinde bu kesinlikle Türkiye hem savaş ilanı hem bu açıklamayı Amerika Birleşik Devletleri ile Brüksel adına yaptı. Yani NATO'nun içerisindeki başat ülkelere yönelik bunlar yaptılar. Bu Türkiye'ye yönelik YPG terör örgütünün tehdidi değil, savaş ilanı değil. Bu Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nin belirli ülkelerin Türkiye'ye karşı seferberlik ilanıdır. Şimdi burada ne yapacağız? Etekler tutuştu. Yani dünden beri işte daha doğrusu Hayat-ı Tahrir-i Şam Halep kurtarma operasyonu başlattığından beri işte ya Türkiye ne yapabilir? Türkiye orada durumu nedir? Daha mı kötü olacağız? Etekler tutuştu. <coughs> Sosyal medyada bakıyorum. Bazı medya gruplar hesapları ise büyük çoğunluğu maalesef ya inanılmaz bir İran esas savunuculuğu ve Rusçu sosyal medyalar var. Yani Türkiye'de şu anda sosyal medyanın %90'ı, bakın %90'ı, önemli bir kısmı Baasçı, Esadçı, İrancı ve Rusçu, diğer kısmı da Amerikan emperyalizmi işbirlikçisi. Bunlar Türk solu. Bakın Türk solu, Amerikan emperyalizmi, İngiliz'i ve Esadçılık yapıyor. Kürt solu ve PKK'nın diğer siyasi uzantıları, yapılanmalarının tamamı İrancı, Amerikancı, Baasçı, Esadçı ve İsrailci. Öbür taraftan Netenyahu da ağzındaki salyalarla Türkiye'ye çemkiriyor. Ve geriye kalan %10'luk da maalesef çoğu yine omurgasız, cahillerin yönetimde olan yerleşik medyada bakış açısıyla, daha doğrusu bakış açısına mahkum olduklarından dolayı elleri etekleri düştü. İşte biz baş edebilecek miyiz bilmem ne. Ya arkadaşlar bak çok net söylüyorum. Siz bu video görüntülerini, benim gördüklerimi siz mi görmüyorsunuz? Siz gördüklerinizi göremiyor musunuz? Ya Hayat-ı Tahrir Şam'ın konvoylarında dahi Türk bayrağı var ve Bozkurt selamı veriyorlar. Ya bu ne demek biliyor musunuz? Orada Amerika Birleşik Devletleri milyarlarca doları yıkıyor. Yığıyor ortalığa. İnanılmaz silahlar yığdı. Niye bir tane Amerikan selamı yok? Hayat-ı Tahrir Şam'ın konvoylarında Bozkurt selamı var. Türk bayrakları var. Var oğlu var. Öbür taraftan zaten o Suriye Milli Ordusu sanki Suriye Milli Ordusu değil, Türkiye Cumhuriyeti Silahlı, Türk Silahlı Kuvvetleri gibi.
Türk bayrağı peçler kollarında, göğüslerinde Türk bayrakları var. Bozkurt selamı veriyorlar. Sadece Türkmenler değil, Araplar, Kürtler, hatta ve hatta şaşıracaksınız. Orada Suriye Milli Ordusu içerisindeki Nusayriler bile. Ya biraz kendinize, kendi gücünüze bir güvenin. Artık bugünkü Türkiye Cumhuriyeti Fethullah Gülen terör örgütünün işgali altında ve ondan önceki Kemalizm, Mustafa Kemal adı altında Batı emperyalizminin Türkiye'deki temsilciliğini yapan İnönücülük Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'si değil artık. Bakın 1947'den sonra İsmet İnönü, Allah ameliyle muamele etsin, bu ülke Amerika emperyalizminin kucağına oturttu. 1960'larda bu böyle olmuyor dediler Amerikalılar. Fethullah Gülen ve birçok terör örgütünü harekete geçirdiler. İşte sağ solu milleti birbirine kırdırdılar. O görev bittikten sonra 1980'lerden sonra Fethullah Gülen'i piyasaya sürdüler ve Fethullah Gülen 15 Temmuz'a kadar bütün devletin her tarafına ordusu tamamen neredeyse işgal edilmişti. Generallerimizin yarısı Fethullahçıydı. Düşünün, yarısı arkadaşlar. Ve Türkiye 15 Temmuz'da Türk milleti ve Türk devleti, Türk ordusu da dahil, Türk polisi de dahil, Türk bürokrasisinin milli damarı bu Fethullahçı işgalcileri kovdular. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti 15 Temmuz'dan sonra milli bir devlet ve eski kodlarına döndü. Bakın darbe yemiş bir ay sonra Fırat Kalkanı operasyonu yaptı ve kılıç gibi ortadan yardı. Amerika Birleşik Devletleri'nin 1991'den beri hayata koyduğu bir plan vardı. O planı, yani İsrail'i Suriye'nin ve Türkiye'nin sınırına birleştirip ikinci kere Akdeniz'e çekmek ve Akdeniz'de Arapları çembere almak. Ve Türkiye Fırat Kalkanı hareketiyle bıçak gibi ortadan kesti ve bu 100 yıllık projelerini yerle bir etti. 1991'den beri para harcadı. Sürekli para harcadı, insan harcadı. Bir sürü binlerce Amerikalılar orada öldüler. Sivil, asker bilmem ne kurşunlandılar. Yani öldüler. Ama ne oldu? İşgalden kurtulmuş Türk Silahlı Kuvvetleri felçli halde dedikleri, generallerin yarısının hain olduğu Türk Silahlı Kuvvetleri aslanlar gibi Fırat Kalkanı'yla başladılar. Ortalıktaki Amerikalıların 1991'den bu yana olan yaklaşık 45 yıllık projelerini yerle bir etti. Şimdi ne oldu? Yok Ruslar işte yapacak edecek. Arkadaşlar Rusların kıpırdayacak hali yok. Ruslar şu anda bir yol ayrımında. Ya Heyet-i Tahrir-i Şam'la ve Türkiye'yle adam gibi anlaşacağız ya da karşılarına alacaksa eğer aptallık yaparlarsa Rusya Akdeniz'den kovulacak. Ama Rusya devleti, Rus devleti akıllıdır. Putin'in etrafında her ne kadar Rus faşistler varsa da Putin akılcı bir adam. Rusya Devlet Duması'nda akılcı adamlar var.
Ve bunlar bir şeyler üretip Putin'in önüne koymuşlardır %100. Rus istihbaratı çok akılcı. Lavrov akıllı bir adam. Yani küçümseyelim. Şoygu eski küçümsemeyelim. Şoygu eski savunma bakanı. Yani bunlar öyle sıradan bir adamlar. Bunlar hepsi deve dişi adamlar. Yani Şoygu gibi 3 tane adam yok yeryüzünde başka devletlerde. Bizim Genelkurmay Başkanı, bizim Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler gibi 5 tane adam bu dünyada yok. Bunlar hepsi devlet adamları, deve dişi gibi adamlar. Bunları çekip çevirmek, bunların içinde olduğu oyunlarda, yani oyunlar derken satranç oyununda onların temsil ettiği ülke yurttaşları rahat olsunlar. Ya düşün, Arap, Suriyeli Arap Bozkurt selamı veriyor. Hem de Heyet-i Tahrir Şam içerisinde. Suriye Milli Ordusu tamamen Araplardan ve kısmen Türkmenlerden olan bir ordu. Sanki Suriye ordusu değil, meşru ordu odur. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, hatta Türk Silahlı Kuvvetleri'nin böyle fazla milliyetçileşmiş, yani milliyetçi simgeleri fazla dışa vuran bir ordu gibi bozkurt işaretleriyle gidiyorlar. Peçler göğüslerinde Türk bayrakları, arabalarında Türk bayrakları. Yani ya bir kendinize gelin. Biz oralarda 600 değil, 600 yıldır oradayız falan, 400 yıldır yönettik falan, yalan. Selçuklardan beri biz oradayız. 1000 yılı aşkındır. 870 ile 930'lardan beri biz oradayız. O Zengiler, Mengiler, bunlar hepsi Türk devletleri. Selçuklular, Osmanlılar ve Cumhuriyet dönemi 1000 yılı aşkındır. Yaklaşık 1100 yıldır biz oralardayız. Ve oralarda bitmeyen hiçbir ülke, bakın size şunu temin ederim, Yemen'de dahil hiçbir ülke Türkiye kadar güçlü değildir oralarda. Kendimize güvenelim. Amerika Birleşik Devletleri savaş ilanı etti. PKK, YPG üzerine. Ha, ne oldu? Katırraşı olacaklar. Kürtler niye devletimiz olmadı diyor. Ya binler, bin yeryüzünde yerinden göç etmeyene ender milletlerden biri de Kürtler'de. Niye hiç devletiniz olmadı? Ahmak olduğunuz için. Katırraşı olduğunuz için. Şimdi dün Esad'a, ondan önce işte Saddam'a, ondan önce İran'a, daha sonra yine İran'a, Avrupa, Amerika, Rus'a, Musa, eşek katırraşı oldunuz. Yatağına girdiniz, koynuna girdiniz, fahişesi oldunuz. Çok ağır konuşuyorum evet ama siz o ağır fiilleri yaptınız. Ne oldu? Ruslar sizi sattı, hadi sahip çıksın. Amerikalılar daha önce sizi sattı, yine satacaklar. Ya siz ne sanıyorsunuz? Siz bu akılla hareket ederseniz siz sadece mayın eşeği ve yatağa alınan geçici yosma olursunuz. Kalıcı cariye de olamaz. Siz cariye olamazsınız. Siz geçici yosma olursunuz. Ve seferberlik ilan ettiniz. Ne olacak? Amerika Birleşik Devletleri sizin arkanızda mı duracak? Türkiye köprüleri yaktığında şuna emin, emin olun.
Bütün dünya bir araya gelse engel olamaz. Ancak lisan-ı hal ile lisan-ı dille Türkiye'yi konuşup ikna ederler. Şu anda Türkiye Rusya ile Moskova'da imzaladığı o güvenli bölge anlaşmasını yeniden ihya etti. Serakib'i kurtardı, Tel Rıfat'ı kurtardı, karışmıyor, izliyor. Ha Heyet Tahrir Şam'ı Suriye Milli Ordusu'nun birleşeninin katılmasına izin verdi, o operasyona onay verdi, evet verdi. Ve burada barış içerisine giden iki kuvvet. Niye onları birbirine kavga ettiriyor ve güç paylaşımı da yaptılar. Şimdi Esad'ın boşalttığı yerlere, bakın daha önce Amerika Birleşik Devletleri'nin boşalttığı yerlere Ruslar girdiler. Şimdi Ruslarla Esad'ın boşalttığı yere PKK giriyor. Hani Esad sen PKK ile ve ülkenin işgaline karşıydın. PKK'ya teslim etti. Bu terör örgütüne teslim ediyor. Yani ve İsrail orada fellik fellik bağırıyor. İran orada feveran ediyor. Bakın İran, Amerika Birleşik Devletleri, Esad ve Rusya dördü Türkiye'ye karşı feveran ediyor. O zaman bu hareket kime karşı? Hani İrancılar diyorlar ya, o Şia dininin mensubu arkadaşlar. İran Şiası İslam değildir. O ayrı bir dindir. İslam olsalar Nusayrilik zaten ayrı bir din. Nusayriliği sahiplenemezler. Başar Esad Nusayridir. Alevilikle Nusayriliğin hiçbir alakası yok. Alevilik Türklerde, Türkmenlerde bize has bir inanç sistemidir ve İslam dairesi içerisindedir. Türkiye'deki bütün Sünnilerde aynı zamanda Alevilerdir. Bakın Şia uleması hem de öyle İran Miran tırvırı değil. Ben Irak, Basra, Necef, Kerbela Şia ulemasında Ayetullah Sistani'den bizzat bu kulaklardı, şu iki kulak. Siz 12 imamlı Sünniliksiniz diyor. Bakın bana söyledi aynı. Ayetullah Tabatabai söyledi bunu bana bakın. Ayetullah uzmaydı bunlar. Ki bunlar Sistani'den daha büyük adamlardı. Rahmetli oldu. Dediler ki Türk Sünnileri 12 imamlı Sünniliktir. Biz 12 imam dairesi dışında görmeyiz sizi. Bunu aynen. O iki büyük Ayetullah da söyledi. Biri rahmetlik oldu, diğeri hayatta. Ve bunlar Ayetullah uzmanlar. O Tahran'daki şey var ya, neydi, Hamenei. O Hamenei bile bunun yanında tırvırı kalır. Sistani'nin söylediği söz hükümdür bütün Şiiler üzerinde. Yani en büyük Ayetullah Ayetullah Sistani ve bu iki kulak Sistani'nin havzasında bunu duydu kendisinden. Siz Türkler 12 imamlı Sünniliksiniz. Dolayısıyla yani söz konusu Alevilik mezhep çatışmacılığı falan yok. Türkiye'de mezhepçiliği öğütenlerin tamamına bakın. Tamamının tamamı bila istisna ateisttir. Allahsızdır ve zaten ateist olan bir hiç peygamberlik kurumuna inanmayacağı gibi İslam peygamberine de ve İslam'a da iman etmeyecektir. Bunlar Alisiz Alevidirler. Bazıları açık açık fikirlerini söyler. Çoğu cesaret, o cesaretleri de yok diyor. Ben ateistim deyin yani. Ateistlik sürecini yaşadık. Yani ateistim diyordum. Üniversiteye geldim birinci sınıfta ateistim.
Ateistim arkadaşım ya. O süreci yaşadım. Çok mert bir şekilde söyledik. O zaman Müslüman insanlarla da çok iyiydik. Milliyetçilerle de çok iyiyim. Hele canımı hiç gözümü kırpmadan feda edeceğim. Ülkücü arkadaşlarım olduğu gibi canımı feda edeceğim. Komünist arkadaşlarım da hala komünist. Yani ateistlik dışında ben komünist değildim. Ama ateistim. Ha, canımı feda edeceğim komünistten, Müslüman da, dindar da, milliyetçi, ülkücü arkadaşım da var. Yani ben İslamcı falan değilim bu arada, onu kesin bunu bilin. Yani İslamcılık, yani modern bir ideoloji benim dışında İslamcı ideoloji. Ben bir Müslümanım o kadar. Müslümanlık sıfatından daha önemli, daha güzel bir sıfat yoktur. Konuya gelelim. Amerika Birleşik Devletleri savaş ilan etti ve bugün Suriye'de 3 cephede operasyon yapılıyor. 3 cephenin 3'ü de Türk değil ve üçünde de bozkurt işareti var. Kendinize gelin ya. Amerika savaş ilan etmiş, ne olacak? Yem olacak, katır leşi, mayın eşeği olacak Suriye'deki Kürtler. Çok net söyleyeyim. Ondan sonra ağlamak yok. Siz misiniz savaş ilan eden? Bakın Türk devletini siz göreceksiniz. Çok net söylüyorum. Çok kızdım çünkü orada Müslüman Kürtleri ya birlikte 5 vakit aynı secdeye, aynı kıbleye gittiğimiz Müslüman Kürtleri tutup bize ezdirecekler ama Kürt halkı değil. O PKK, YPG'li çeteler, onlar maalesef bu işe girecekler. Müslüman Kürtleri zaten kovdular. Büyük çoğunluğu Türkiye'de, Suriye'deki Kürtlerin. Diğer bir kısmı da yaklaşık 200-300 bini de Barzani bölgesine sığındı bu garip gureba Kürtler. Suriye'de bugün kalan Kürtlerin Kürtlükle, İslamlıkla, bölge kültürüyle ilgisi yok. Tamamı devşirilmiş, tamamı Amerikan köpeği. Çok net söylüyorum. Ve bunlar Amerika adına bize havladılar. Bakalım havlamaların nasıl olduğunu görecekler. Suriye'deki o PKK, YPG kanadı da Türk devletinin ne olduğunu görecek. Çok net söylüyorum. Çok kızgınım çünkü orada bir sürü masum insanın canının yanmasına sebep olacaklar. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanal video beğendiyseniz lütfen aşağıda beğen butonuna basın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bu bilgilerin daha çok insana yayılması için sosyal medya hesaplarınızda, WhatsApp gruplarınızda paylaşırsanız sevinirim efendim. Hoşça kalın.